Abidin Reis. Eline sağlık. Elinize sağlık.
Elimize sağlık.
<laughs>
Bak kurşun yedim, çek. Kameracı.
Çektim. Çektim. Kralı çektim.
Hayat. <laughs> Kralı çek.
Hı.
Makineyi ayaklandırdık. Çalışıyor. Bizim dün kartel delinmiş. Sabah onu babam söktü karteli. Biz onu götürdük. iki yüz liraya kaynattırdık, temizlettirdik güzelce cuk. Aldık contasını, malzemesini. Yeni yağımızı da aldık, geldik, karteli taktık geri. Filtrelerini değiştirdik, koyduk.
Acaba tamirciden mi yardım istenseydi dedim mesela.
Evet dedin ama eğer biz bunu tamircide yaptırsaydık işçilik ne kadar olurdu diye sorarım.
Nacizane fikrim. iki bin beş yüz bence.
Sormak lazım. Bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Tahmin yürütmek istemiyorum sanayi hakkında. Ama kârda olduğumuzu düşünüyorum.
Oy nenem yarabbi nasıl çıkacak?
Çıkar çıkar.
Emek kokuyor.
Ama oldu değil mi?
Emek kokuyor.
Ama güzel oldu değil mi?
Yüreğim çok güzel oldu. <laughs>